Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sampler keserek, sampler üzerine işleyerek nasıl beat yapılır onu göstereceğim. Ee, bunun için tabii ilk başta B P M aralığımızı seçmemiz lazım. Ben seksen üç B P M kullanacağım. Ee, daha sonra sampler'ı işleyebilmemiz için Sytrix programını kullanıyoruz. Ya ben F L Studio kullanıyorum. Burada benim taktiğim bu, yani benim yöntemim bu şekilde. Tabii herkes farklı kullanır. Her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Buradan ben sampler'ımı seçiyorum ve, e, Sytrix'e atıyorum. Daha sonra isterseniz sampler'ı bir dinleyelim. Cafer Nazlıbaş'ın, e, Sızı diye bir sound'u, bir şarkısı. E, çok da güzel bir şarkı. Ben bunun üstüne işleyeceğim. Bunun için yapmamız gereken, şuraya tıklıyoruz. E, buna bir marker eklememiz lazım. Ondan sonra şuradan Auto Slice, Medium Auto Slicing. Bu sizin her vuruşu, e, piyano rolde bir not olarak yazmanızı sağlayacak bu işlem. Hemen şöyle göstereyim. Şu anda piyano rolümüz geldi ve bakın marker bir, iki, birden başlayıp, e, yüz yirmi sekize kadar gidiyor ve bu her markerda bu sampler'ın bir sound var. Yani bir müziği var. Görüyorsunuz böyle gidiyor. Her neyse. Şimdi ben buradan, e, bunu siliyorum ve kendi sound'umu, e, yani kendi, e, kafamdakilerini yazacağım. Şöyle sesle dinleyerek hani kulağınıza hoş gelen şeyleri yazabilirsiniz. Ee, görüyorsunuz. Böyle dinleyerek, ha, şurası evet şöyle yapsak daha güzel olacak.
Piyano rolde yazıyoruz böyle. Bundan sonrası tamamen sizin üreticinize kalmış. Yani hemen e, ben track pattern birimi track birimi yapıştırdım. Daha sonra e, bunun üstüne drum kitlerimi yazacağım. E, mesela bunda ne kullanabiliriz? Bunda snap kullanabiliriz. Şuradan. Aynen snap kullanabiliriz. Da kick. Ee, mesela buraya şöyle bir drum kit yazdım. Hemen ekleyelim ve dinleyelim bakalım. Şurada mesela şuraya aynen. Buradan ee, sanki kick'im biraz şey kaldı. Pasif kaldı. Şuraya hemen ee, abi kick beğenemiyorum.
Ee, daha sonra ne yapabiliriz? Mesela ee, şöyle piyano roll dediğimizde yani şu an ortalama kaç dakika sürdü bilmiyorum ama yani bir sampler işleyerek ee, bu şekilde bir beat oluşturabilirsiniz. Sampler burada. İsterseniz tekrardan dinleyelim. Yani bizim sound'umuza alakası yok. Ama o sampler referans alarak bu işi yaptık, bu beat'i yaptık, bu sound'u yaptık. Size böyle e, basit bir şekilde beatlerinizi yapabilirsiniz. Bu tabi biraz sizin müzik kulağınıza bağlı. Umarım yardımcı olabilmişimdir size. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.